Merhaba arkadaşlar. 28. dersteyiz. Bugünkü dersimizin konusu isimlerin i'rabı. İ'rabul esma. İ'rabul ismi en tübeyyine. İsmin i'rabı açıklamandır. Hel huve mu'rabun ev mebniyyun. Mu'rab midir, mebni midir isimler? Fe in kâne mu'raben, eğer mu'rab ise fehel huve merfu'un ev mensubun ev mecrurun. Merfu mudur, mansup mudur, mecrur mudur? Ve ma hiye hareketu i'rabihi. İrab harekesi nedir? Ve ma mevki'uhu minel i'rab. İrab'taki konumu nedir? Bu soruların cevaplarını arıyoruz. Ve in kâne mebniyen, şayet mu'rab değil de mebni ise fema hiye hareketu binaihi. Nedir onun bina harekesi? Ne üzere mebnidir? Yani hel huve mebniyyun alel fethi. O isim fetha üzere mi mebnidir? Ev alel dammi, damme üzere mi mebnidir? Ev alel kesri, kesra üzere mi mebnidir? Ev alel sükûni, yoksa sükûn üzere mi mebnidir? Ama mevki'uhu minel i'rab, İrab'taki konumu nedir? <clears throat> Mevki'ul esma'i minel i'rab, İrab'ta isimlerin konumu. Örneklerle başlıyoruz. Ekremel muallimul müctehide bicaizetin. İkram etti öğretmen, çalışkan öğrenciye, çalışkana bicaizetin ödül ile ikram etti, ödül verdi. Ekreme fiil mazi, el muallimu fail, el müctehide mef'ul, bi caizetinde car ve mecruru var. Yencehu men yectehidu. Çalışkan olan kişi başarılı olur. Burada da yencehu fiil, direkt men ismi mevsul olarak fail konumunda olmuş ama mebni olan bir isim. Aşağıda bunları işleyeceğiz. Yectehidu da sıla cümlesi olur mene. İsmi mevsul ve sıla cümlesi gelmiş. Yencehu fiilinin faili direkt men olmuş. Tabii ki mebniyattan olduğu için mahallen merfu olarak ifade edeceğiz. Ekrim men yectehidu. İkram et. Men o kişiye ki yectehidu. Çalışkan olan kişiye ikram et. Ekrim emir kipi. Ente faili. Men burada mef'ul konumunda. Bir üstteki örnekte ise fail konumundaydı. Merfu konumundaydı. Burada mef'ul konumunda olduğu için mahallen mansup. Yectehidu fiil cümlesi de sıla cümlesi olarak ifade edilir. Ahsin ila men yectehidu. Burada da ila harfi cerinden sonra men gelmiş. İsmi mevsuldür. Mebni olan bir kelimedir, isimdir. Ve dolayısıyla muhallen mecrurdur harfi cerden sonra geldiği için. İzahat.
İzâ rukkibel ismu fil cümleti, isim cümlede terkip edildiğinde, birleştirildiğinde felâ budde lehu min i'rabin, ona bir i'rab gerekir. Ve i'rabuhu, ismin i'rabı en tu'rafe bilinmesidir. Veya en ta'rife şeklinde de okunabilir. Senin bilmendir ki ma o şey yecibu en yekûne aleyhi ahiruhu. Sonunun üzerinde bulunması gereken şeklini bilmendir. İrab dediğimiz şey kelimenin sonunu bilmektir. Başka kelimelerden etkilenerek kelimenin sonunda oluşacak olan değişimleri bilmektir İrab. En tu'rafe meçhul de okuyabiliriz. En tu'rafe bilinmesidir. Ma o şeyin ki yecibu en yekune aleyhi ahiruhu. Sonunun üzerinde bulunması gereken şeyi bilmektir. Min raf'in ev nasbin ev cerrin. Merfu mudur, mansup mudur, mecrur mudur bunu bilmektir. İrab'da ismin irabını söylüyoruz. Örnek Ekremel muallimul müctehide bi caizetin. Şimdi örneğin tahlili gelecek. Ekremel muallimu el müctehide bi caizetin. Fel muallim ismun merfu'un, merfu bir isimdir. Li'ennehu fa'ilun. Çünkü ekremenin failidir. Vel müctehid kelimesi ismun mansubun, mansup bir isimdir. Li'ennehu mef'ulun bih. Çünkü mef'ulun bihtir. Ve caizetun kelimesi ismun mecrurun, mecrur bir isimdir. Li'ennehu vaki'un ba'de harfil cerri. Harfi cerden sonra geldiği için. Ve kullu ismin, ve kullu ismin diye de okuyabiliriz. Bütün isimler ki vaka'a fi terkibil cümle. Cümle düzeni içerisinde bulunduğunda, bütün isimler ki cümle düzeni içerisinde bulunursa fela budde gereklidir. Ey yekûne merfu'an, ya merfu olması gereklidir. Ev mensuben, ya mansup olması gereklidir. Ev mecruren, ya mecrur olması gereklidir. Hasebe ma yektadihi merkezuhu fi tilkel cümle. Bu cümledeki merkezin etken olan amilin isteği doğrultusunda. Hasbe de okunur, hasebe de okunur. Yani cümlenin merkezi dediğimiz, yani oradaki ana etken amil, yani kelimeleri etkileyen merkez neyse onun isteğine göre merfu olabilir, mansup olabilir, mecrur olabilir. Olması gereklidir. Cümle içerisinde isim bulunduğunda ya merfu olur, ya mansup olur, ya mecrur olur. Gayre ancak, ancak diye tercüme ediyoruz. Gayre enne ba'dal esma, ancak bazı isimler yesbutu ahiruhu ala haletin vahidetin. Sonları bir hal üzere sabit kalır. Yani değişken değildir. Ve in vaka'a fa'ilen, fail olarak gelse de, ev mef'ulen, mef'ul olarak gelse de, ve ba'de harfil cer, harfi cerden sonra gelse de sonu değişmiyor. Ve zâlike mislu men. Bu da men örneği gibi.
Fetekulu, sen dersin ki yencehu men yectehidu. Men kelimesine bilerek vurgu yapıyorum. Fail konumunda ama değişken değil sonu. Merfu olmuyor. Sükun üzere mebnidir. Evet. Ukrimu men yectehidu. Ben çalışkan olanı ikram ediyorum. Bunu yukarıda emir kipi olarak okudum ama muzari olarak da okunur. Ukrimu, ben ikram ederim. Ene fail. Men burada mef'ul değerli arkadaşlar. Mef'ul olduğu için mansup olması gerekir. Konum olarak mansuptur. Dolayısıyla biz buna mahallen mansup diyoruz. Mebni olduğu için. Ahsin ila men yectehidu. Burada da ila harfi cerinden sonra geldiği için mebni olan isim mahallen mecrurdur. Çünkü lafzen cerri kabul etmiyor. Mebni olan bir kelime değişmediğinden dolayı, değişken olmadığından dolayı mahallen mecrur. Yani konum açısından mecrurdur. Çünkü harfi cerden sonra gelmiştir. Fe ahiru men, men kelimesinin sonu ki bu bir isimdir. İsmi mevsuldür. Fi hadihil cümeli selâs, bu üç cümlede de sabitun sabittir. Ala haletin vahidetin, bir hal üzere, bir şekil üzere sabittir. Ma'a ennehu fil cümletil ula fa'ilun. Birinci cümlede fail olmasına rağmen ve fil cümleti thaniyeti, ikinci cümlede mef'ulun bih olmasına rağmen ve fil cümleti thaliteti, üçüncü cümlede de vaki'un ba'de harfil cer, harf-i cerden sonra bulunmasına rağmen sonu değişmemiştir. Fel esma'u isimler minha ma yetegayyeru ahiruhu, sonu değişen isimler vardır. Fe yusemma el ismel mu'rab, bunlara mu'rab isim denir. Sonu değişen isimlere mu'rab isim denir. Yani el mütegayyir el ahir. Sonu değişendir. Yani sonu değişenlere mu'rab isim diyoruz. Ve minha ma la yetegayyeru ahiruhu. Sonu değişmeyenler vardır bu isimlerden. Fe yusemma el ismel mebniyye. Bunlara da mebni isim denilir. Yani gayrel mütegayyiril ahir. Sonu değişmeyen anlamındadır. Kema alimte zâlike fi mebhatil i'rabi vel bina. İrab ve bina konusunda bunu öğrenmiş olduğun gibi. Kaide ve kuralına geçiyoruz. İzâ rukkibetil esmâ'u, isimler mürekkep olduğunda, birleştiğinde, fil cümleti, cümle içerisinde diğer kelimelerle birleştiğinde isimler kâne olur ahiruha, sonları ala hasebi ma yektadihi mevki'uha fi tilkel cümle. Bu cümlede, fi tilkel cümle, bu cümlede konumunun gereği, konumunun gereğine göre sonu ne olur? Değişir. Sonu şekil alır. Min raf'in ev nasbin ev cerrin, merfu olabilir, mansup olabilir, mecrur olabilir. Fel ismul vahidu, bir tek isim, yekun olur fi cümletin merfu'an, bir cümlede merfu olur. Örnek ca'e raculun ve yekun olur fi cümletin thaniyetin, ikinci bir cümlede aynı isim mansuben, mansup olabilir. Örnek ra'aytu raculen, bakın raculun, raculen Ve yekun olur yine bu aynı isim fi gayrihima, bu iki cümlenin dışında mecruren, mecrur da olabilir. Örnek marartu bi raculin. Raculun, raculen, bi raculin. Gördüğünüz gibi bir kelime, bir tek isim üç farklı irabı alabilmekte. Ve izâ vaka'al ismu el mebniyyu, mebni olan isim mevki'an min hakkihi en yekûne fî merfu'an. Merfu olması gereken, yani hakkı merfu olmak olan bir konumda mebni olan bir isim bulunursa, çevirisi bu. Ne zaman ki vaka bulunursa el ismul mebniyyu, mebni olan bir isim mevki'an bir yerde. O yerin sıfatı ki min hakkihi, onun hakkıdır. En yekûne fîhî merfu'an. Orada merfu olarak bulunmak onun hakkıdır. Yani merfu olarak bulunması hakkı olan bir konumda mebni olan isim bulunursa, ev ya da mansuben, mansup olan olması gereken bir yerde, ev ya da mecruren, mecrur olması gereken bir yerde mebni olan bir isim bulunursa, felâ yetegayyeru âhiruhu, sonu değişmez. Fi hâli raf'i evin nasbi evil cerri. Raf, nasb veya cer halinde sonu değişmez. Bel bilakis yebqa mülazimen sureten vahideten. Bir tek şekil, zorunlu şekilde baki kalır. Ne gibi? Faze haulâi, kerrim haulâi, ahsin ila haulâi. Gördüğünüz gibi fazenin faili olarak gelmiş haulâi, kerrim emrinin mef'ulü olarak gelmiş haulâi, mansuptur yani mahallen mansuptur burada. Birincisinde mahallen merfudur fail olduğu için. Harf-i cerden sonra geldiği için ila haulâi burada da muhallen mecrur olarak ifade edilir. A'ribil cümelel varidete fil emtile. Yukarıda örneklerde geçen cümleleri irab et diye yazarımız bize bir de temrin vermiş. Yani uzun olmayan bir temrin. Şayet burada silikler yoksa, varsa da zaten bunları başka derslerde inşallah telafi etmiş olacağız. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Başka bir derste görüşmek ümidiyle.